Son olaraksa meyan kökü.
Ee...
Aslında atıştırmalık bunlar ama kim bilir? Sıradan şeyler bakış açısını değiştirirsen mükemmel şeyler olabilir.
Çok doğru. Biz de bu bakış açısı değişikliğini arıyoruz zaten.
Yeni bir portal denemeye ne dersin?
Ha? Harika.
Evet. Oh, vay canına.
Hey, alışveriş merkezinde kuaför açılmış. Yanından defalarca geçmiştim ama içerisi çok havalıymış.
Biz de bakış açısı değişikliği arıyoruz zaten.
Barbie, Barbie, kuaförümüze hoş geldiniz.
Ne diyeyim ki? Aynen.
Evet, şimdi başlıyor. Saç yenileme özel.
Yenileme özel.
Yenilik ama tam senlik.
Yenilik ama tam senlik. Şimdiden daha yaratıcı hissetmeye başladım. Baştan, yani başa kadar.
Baştan ayağa da mı olsa acaba? Sanırım yan tarafta bir mağaza olacaktı. <laughs> Vay be!
Muhteşem!
Bayıldım. Bunun adı Ekstra Moda Gardırobu.
Ve bu kesinlikle...
Ekstra.
Ne varsa hepsi ortaya dökülüyor.
Yeni bir tarzı öneriyor musun?
Yani ikinizin de cesur ve özgüvenli bir tarz anlayışı var.
Peki şuna ne dersin? Ekstra yenilik özel.
Aklımda bir tema var.
Oo, harika. Evet.
Malibu zaten bir yıldızdı. Ama şimdi daha çok parlayacak.
Ve sen de Brooklyn'in ışıltısını seviye atlattın.
Muhteşem tarza sahip olduğunuzu söylemiştim. Bazen tek ihtiyacın ekstra bir dokunuştur.
Malibu, bu macera bana şovumuz için yeni fikirler sağlıyor. Beyin fırtınasında olduğumu düşün.
<laughs> Aynen. Ama biraz daha ilhama hayır demem doğrusu. Ah! Skipper, korkuttun beni.
Portallar görüyorsun işte. Birkaç bebek bakımı eşyası için A V M'ye uğradım. Ha, bir de sana şunları vermek için.
Vay!
Gördüğüm kadarıyla evine geri dönüp ilham gelmesini umabiliriz.
Ya da biz gidip ilham arayabiliriz. Barbie ve Barbie yenilenme özel.
Barbie ve Barbie yenilenme özel.
İşte bu.
Oh!
Vay be!
Aksiyon!
Moda eğlencesine hoş geldiniz.
En iyi moda yarışması ve eğlence. Zaten belli oluyor.
Biz ekstra şık jürileriz.
Burada herkesi yarışırken izleyerek fazlasıyla ilham bulacağız.
Yarışmacılarımızla tanışma zamanı geldi. Barbie ve Barbie.
Vay canına! Nasıl olduysa bir portaldan muhteşem bir yarışmaya geçtik. Ve buradakilerin de isimleri... Yarışmacılar biziz değil mi?
Evet, sen ve...
Ekstralar! Tamam.
Çok iyi. Gösteriye hazır olun. İçinizdeki beceriyi ve yaratıcılığı üç turda göstereceksiniz.
Yarışmalar, moda ve müzik. Hepsi canlı ve seyircilerin önünde.
Tamamdır.
Malibu, kardeşlerin de burada. İlham için bu nasıl? Bunu üçünüz mü planladınız? Bizim için.
Ayrıca icatlarımızın deneme testlerini sizinle yapma fırsatı bu. Ha, anlayamadım. Moda eğlencesi dedim.
Evet, Barbie ve Barbie. Bu yarışma sizce nasıl geçecek?
Sinir bozucu mu?
Heyecan verici mi?
Yenileyici.
Yenileyici.
Hadi.
Yarışmacılar, birinci tur için hazırlanın.
Hadi çocuklar.
Hey!